Arkadaşlar selamlar. Vallahi bu videoyu sekizinci kez çekiyorum. İnşallah bu sefer olur. Bu lanet mikrofon beni benden aldı. Bir başı bozulmuş videoların, bir sonu bozulmuş. Zaten Bluetooth bir kulaklık olduğu için leş. Ee, biliyorum çok da iyi ses kalitesi yok videolarımda ama yapacak da bir şey yok. Olduğu kadar idare edin artık. İnşallah bu sefer de olmuştur. Vallahi olmadıysa artık bugün bir daha bu videoyu çekmem. Ee, şu an bilemiyorum. Videoyu durdurduğumda bakacağım. O yüzden e, biraz bıkkınlıkla anlatıyorum e, gibi olacak. Fakat hızlıca anlatacağım. Siz e, geri kalanını kendiniz zaten yaparsınız, araştırırsınız. E, artık burada bu kanalda herhalde izleyen arkadaşlar zaten çoğu şeyi kavramış, az çok bilen e, falan insanlarsınızdır. Şimdi ne yapıyoruz? Goy goyu geçelim. E, biliyorsunuz bu Arbitrum'dan e, güzel bir kazanç elde etmiştik. E, proje çıkmadan önce birkaç işlem yapmıştık. Sonra çıktığında bize e, airdrop atmıştı. O da e, güzel bir bize para bıraktı. E, ve o geçti bitti. Şimdi sıradakilere gelelim. E, bununla ilgili iki üç video çekeceğim. Şu çektiğim ilk video. Bu projenin adı da LayerZero. Büyük ihtimalle daha önce duymuşsunuzdur falandır filandır. Az çok projeyi biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsanız da ben zaten link açıklamalar kısmına koyacağım. Bu adamların Medium sayfaları, osu busu her şeyine kendiniz bakabilirsiniz. Ama asıl yapmaya çalıştığımız şey bu adamların da büyük ihtimalle bir tokeni çıkacak söylentisi var. Herhalde bilmiyorum ne kadar bir sürede çıkar, bir fikrim yok. Ama Arbitrum'dan <laughs> bir örnek e, alırsak on bir ay önce yapmıştık, on bir ay sonra çıktı. E, bu ne zaman çıkar? Artık bir yıl sonra mı çıkar? üç ay sonra mı çıkar? beş ay sonra mı çıkar? Fikrim yok. Ama biz e, işlemleri yapalım. E, çıktığında da işte airdrop yaparlarsa eğer, inşallah yaparlar. Arbitrum'dan az mı olur, çok mu olur fikrim yok ama e, öyle beş on dolarlık da bir airdrop olmaz. E, çünkü bu yapacağımız işlemler, hatta baştan söyleyeyim, gerçek parayla, gerçek tokenlerle e, yapacağımız için bir on beş yirmi dolarınız falan gidecektir. E, benim yaptığım işlemlerin aynısını yaparsanız. O yüzden baştan söyleyeyim, bunu izleyen, bu videoyu izleyen arkadaşlar, bu bir testnet değil. E, cebinizden biraz para çıkması gereken işlemler var. E, bunlara para harcamak istemiyorsunuz, hemen videoyu kapatabilirsiniz. E, ama biliyorsunuz Arbitrum'dan yine örnekle on, on beş yirmi dolar, belki yirmi beş dolar harcadık. Adamlar suratımıza üç bin beş yüz dolarcık fırlattılar karşılığında. Ha, bu o kadar olur mu olmaz mı? Dediğim gibi bunu siz detaylı araştırırsınız projeyi. Bakarsınız, e, ondan sonra kendi kararınızı verir yaparsınız. Yani bir yatırım tavsiyesi cartı curtu değildir. Şimdi hadi geçelim neler yapacağımıza. Önce kendi sitesinden bakalım. Burada işte indiğinizde yatırımcıları falan filan var. Gördüğünüz gibi yine klasik, e, taşaklı firmaların olduğu işte bayağı bir E, detayların verildiği, açıkladıkları yazılar bütünü var burada. İncelersiniz, Türkçe'ye çevirip falan filan bakabilirsiniz. Detaylı buradan hatta Telegram, Discord, Twitter kanallarını, işte Medium sayfalarını falan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ha ben şuradan bir tek şeyi göstereyim size. Ha bunlar Telegram kanalları vesaireydi. Ben Medium sayfalarına girdim. Şöyle bir ufak bir göz gezdirdim. Ben Layer Zero'yu zaten daha önce duymuştum. Omnichain olarak duymuştum. Hatta geçen senelerde biz bayağı bir Omnichain e, platformunu kullanıp bir sürü N F T e, bedavaya mintleyip bunları parayla satmıştık. Güzeldi, iyiydi o zamanlar. E, N F T'ler revaçtaydı. Şimdi değil tabii. E, her neyse ben oradan bu projeyi zaten biliyordum. Dolayısıyla siz de araştırırsınız. Kendi araştırmanızı yaparsınız ama Aptos'u duymuşsunuzdur. Yani bu adamlar Aptos'un köprülemesini yapan e, adamlar. Yani oradan biliyorsunuzdur az çok, en kötü hiç duymadıysanız. Şimdi bunların bir de e, Medium'una girdiğinizde zaten yaptıkları işleri anlatıyorlar vesaire. Buradan bakarsanız da ilk girdiğinizde en son bakın testnet e, köprüleme e, sitesini açmışlar. Dolayısıyla bir de testnet var katılabileceğimiz ama onu bu videoda anlatmayacağım. Onu ayrı bir video olarak çekerim. Çünkü burada dediğim gibi gerçek e, parayla işlemler yapacağız. E, testnetler e, biliyorsunuz fake tokenlerle yaptığımız işlemler. O yüzden ikisi karmaşa olmasın diye bunun ben testnetini de kendim yapar, araştırır, size de anlatırım, videolaştırırım. E, dediğim gibi bunların sayfalarını koyarım, incelersiniz. Şimdi e, bakayım ne vardı burada? Twitter sayfaları falan var. Burada da işte anlaşmalar yapmışlar vesaire falan filan. Bakayım kaç takipçisi varmış. iki yüz seksen üç K takipçisi var. Güzel, bayağı e, projeye demek ki ilgi var. E, o yüzden, ha, gerçi Twitter artık ben kullanmıyorum. O yüzden ne kadar gerçekçidir artık her şeyi parayla da sattıkları için bilemem de. E, ama projenin sağlam olduğunu az çok ben de hissediyorum. E, hissi kablel vuku diyoruz biz buna. Dolayısıyla isterseniz katılın, isterseniz katılmayın. Şimdi başlayalım. Katılmak için ya da gerçi katılmak için bir, iki, üç, dört, beş diye bir madde yok. Bunu tamamen e, kendi kafamızdan, e, projeyi kullanan siteleri kullanarak yapacağımız işlemler bütünü. Yoksa e, Arbitrum'da biliyorsunuz Arbitrum Aptos'u vardı. Şunu yap, bunu yap diyordu. Burada öyle bir şey yok. Bunda tamamen yine dediğim gibi hissi kablel vukuyla hareket edeceğiz. Şimdi ilk sitemize geçelim arkadaşlar. İlk sitemiz bu Stargate diye bir site var. Ee, Omnichain e, altyapısını kullanan bir site. Yani Layer, Layer Zero'yu kullanan bir site. En büyük şu an e, aktif olarak çalışan site bu. E, bu siteyi kullanmamız gerekiyor. İlk başta ne yapıyorsunuz? Bu siteye giriyorsunuz. Şuradan MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. E, daha sonra e, ilk alanda transfer alanı. Bu transfer alanına geldiğinizde klasik köprüleme işlemi. İşte elinizde bende Arbitrum Ethereum'u vardı. Onu işte aldım, Optimism'e attım. E, ben bu işlemleri yaptığım için kendim daha önce e, şu an size bunları yaparak göstermeyeceğim. Çünkü her biri bir fee ücreti gidiyor.
Ee, bunları siz yaparsınız. Çok basit işlemler zaten. Bakın ben sıfır nokta sıfır bir gibi düşük bir Ethereum'u, Arbitrum'daki Ethereum'u Optimism'e transfer et dedim buradan ve transfer ettim. En azından bir işlem yapmış oldum. iki üç hafta sonra bu sefer tersini yapacağım. Optimizm'dekileri tekrar Arbitrum'a atacağım gibi gibi düşünebilirsiniz. Burayı biraz tekrarlayarak arada bir yapmaya çalışın. İlk yapmanız gereken bu sitede bu transfer işlemi. Sonra bu adamların kendi bir tokenleri var. S T G token diye bir tokenleri var. Bu tokenleri nereden alabiliriz derseniz Binance'da falan büyük borsalarda var zaten galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, oradan alabilirsiniz. Vay arkadaş ya, yine ses problemine videonun devamı maalesef. E, hunhar olmuş, hunharca harcanmış. Şurayı tekrardan alıyorum. En son burada kalmıştım. Sesin gitmediği yer, bozulmadığı yer. S T G token almamız lazım demiştim hatırlıyorsanız. Burada stake etmemiz gerekiyordu çünkü bu site üzerinden. Bunu da ben Binance'ten aldım arkadaşlar. Değeri şu an sıfır nokta yetmiş bir falan. Ben on dolarlık aldım. Hatta onu da göstereyim. Şurada neredeydi? Şöyle aşağı biraz daha inersem. Bakın gördüğünüz gibi on sekiz nokta iki tane S T G token aldım. Bunu da transfer ettim. Nasıl yapıyorsunuz? Burada işte S T G'ye alıyorsunuz tokeni. Buraya MetaMask adresini giriyorsunuz. Buraya da işte Arbitrum One adresinizi giriyorsunuz. Gönder, geri kalan Binance işlemleri gönder gönder yapıyorsunuz. Zaten şöyle de göstereyim hemen MetaMask cüzdanımda da. Ee, gördüğünüz gibi şu an elimde dört tane kaldı gerçi stake'ler falandan sonra. Ee, bu şekilde hemen Arbitrum One ağınıza geliyor S T G tokenler. Bu tokeni alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu stake kısmına geliyorsunuz. Ee, burada sizde daha farklı, e, çıkacak. Ben stake ettiğim için öyle değil. Hatta onun ekran görüntüsü şurada vardı. Evet. Ee, ben on nokta bir tane falan buraya stake ettim. Buraya ay yazıyorsunuz. bir ay ile otuz altı ay arasında bir şey seçiyorsunuz. Ne kadar uzun ay kitlerseniz, e, oy gücünüz artıyor. Açıkçası hani ben on tane kitledim, işte ne ediyor? yedi dolar falan ediyor. otuz altı ay olarak kitledim. E, yedi dolarında değilim çünkü işin. E, buraya Create Stake'e tıkladığınızda da bu işlem tamamlanıyor. Ha, siz bir iki tane kitleyin. İşte buraya gelin bir yazın, beş yazın, üç yazın. İşte buraya ayı ne bileyim iki ay yazarsınız. Sonra, e, kitlersiniz. O sizin bileceğiniz iş. E, ben m, el erler bir şey olur. İşte otuz altı ay kitleyene daha fazla veriyoruz falan filan muhabbeti çıkar daha sonradan diye. E, ben otuz altı ay kitledim on tanesini. E, bu da bana, e, voting power olarak geri döndü. Oy gücü. Bu oy gücünü peki nerede kullanıyoruz? Şimdi stake'inizi yaptınız. Geldiniz bakın arkadaşlar, şu aşağıda Vote on Snapshot diye bir alan var. Bir buton var. Buna tıklıyorsunuz.
Buna tıkladığınızda sizi Snapshot sitesine atıyor. Buradan MetaMask'ınızla bağlanıyorsunuz ve buradan da adamları takibe alıyorsunuz. Ee, bunu niye yapıyoruz? Bu yan tarafta oylama işlemleri çıkıyor. Bakın arkadaşlar, daha önce dört beş ne bileyim herhalde bayağı yapmışlar. on bir tane oylama zaten daha öncesinden yapılmış. Ee, yenisi geldiğinde burada zaten açık yazacak burada. Şu an kapalı, en son oylama da bitmiş. Ee, herhangi bir yeni oylama geldiğinde, e, içine giriyorsunuz. Buradan evet, hayır ya da işte çekimser falan filan e, diye kullanabiliyorsunuz oyunuzu. Ne verdiğinizin bir önemi var mı? Açıkçası okuyun. Tek tek okumak isterseniz, araştıran insansanız burada neye oy verdiğinizi yazıyor zaten. Dolayısıyla ona göre bir oy kullanabiliyorsunuz. Ee, işte bu oyu kullanabilmek için arkadaşlar, bu sitede bu oylamayı kullanabilmek için bu tokeni kitlemeniz ve voting power almanız gerekiyor. Bakın benimki şu kadarcık bir güçmüş. Yani sıfırlar artık gidiyor da gidiyor. Hem zaten maksat e, şu oyları kullanabilmek olduğu için dolayısıyla siz iki üç tane de e, yatırsanız oy kullanabileceksiniz. E, burası işte haftada bir kontrol edin, dört beş günde bir kontrol edin. Yeni bir oylama gelirse oy kullanın. E, çünkü yarın öbür gün e, derler ki kardeş burada oy kullanmamışsın, şöyle yapmamışsın ya da oy kullanana bir tık daha fazla veriyoruz falan. Kaçırmayın diye söylüyorum şimdiden. E, burada transfer işlemini yaptık, stake'i yaptık. Stake'i yaptıktan sonra da oyumuzu verecek alanı bulduk. Oy açıldığında da oyumuzu verdik. Ya ben bu sitede daha sonra şu pool kısmını kullandım. Buradan geldim. Arbitrum elimde vardı. Çok ufak bir Arbitrum, bir dolar bile etmeyecek kadar Arbitrum'u buraya e, pool'a yatırdım. Sonra pool'a yatırdıktan sonra da geldim farm kısmından da farm'a koydum o, o kadar kısmını. O da bana S T G token olarak geri dönecek sözde ama tabii çok düşük bir miktar yatırdığım için on beş yılda herhalde bir tane gelir bana. Ee, o yüzden önemli değil. Maksat bütün butonları kullanmak biliyorsunuz arkadaşlar ya da işlem sayısını arttırmak. Onun için buradaki bütün olabilecek her yeri kullandım. Size de bu siteyi kullanmanızı ve bu sitedeki tüm yerleri kullanmanızı öneririm. Hem maliyeti düşürmek için pool'a, farm'a yatırmayabilirsiniz. Ama stake ile transferi mutlaka yapın derim. Çünkü bu Stargate dediğim gibi Layer zero'yu kullanan en büyük, en, e, taşaklı site. O yüzden kullanın arkadaşlar. Şuradan bir sigaramızı yakalım çünkü <clears throat> diğer sitelere geçeceğiz. Şimdi bu birinci siteydi arkadaşlar. İkinci sitemiz ne? Gelelim ikinci sitemiz. İkinci sitemiz Sushi e, Swap, zaten çoğunuz biliyordur. Hatta ben şu ekranda bir yenileyim nasıl yapacağınızı göstermek için. E, bu Sushi Swap'ı kullanmamızın amacı köprüleme yapacağız buradan arkadaşlar. Bu da bize Layer Zero'nun altyapısını kullandırarak köprüleme yapacak. E, biliyorsunuz zaten hani köprüleme işlemleri mutlaka yapmamız gereken şeyler. Şimdi siz ilk siteye girdiğinizde bakın şurası cross chain kısmı sizde kapalı olacak. Yukarıdan bağlanın Arbitrum One deyin.
E, mutlaka burayı açmanız gerekiyor. Burayı açıyorsunuz. Sonra Arbitrum'daki Ethereum'unuzu geliyorsunuz. Buradan hangisini isterseniz atabilirsiniz. Ha, ben Polygon'a attım açıkçası. Ha, burada güzel olan taraf, elimizde iki tane S T G vardı biliyorsunuz. Şey, e, S T G token almıştık. Ben bunun iki tanesini <clears throat> geliyorum Polygon'da diyorum ki kardeş işte Matic'e çevirerek bana at diyorum. Buradan approve'u veriyorsunuz. Sonra MetaMask'tan onaylıyorsunuz. Bu arkadaş da elinizdeki iki S T G tokeni alıyor, e, köprülüyor Layer zero'yu kullanarak, sonra da, e, Matic olarak size Polygon'a gönderiyor. E, ben yine bu işlemi yapmıyorum. Size anlatıyorum ne yapacağınız. İkinci kullanacağımız sitemiz de burası. Siz dediğim gibi işte Matic'e atmak zorunda değilsiniz. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Ama bunu da mutlaka kullanın. Şu cross chain'i açmayı unutmayın. E, bakın zaten <clears throat> kendilerinin yani Layer zero'nun bir scan adresi de var. Yaptığınız işlemi burada da görebilirsiniz. Bu da benim, e, transaction hash dediğimiz o işlemi gördüğüm yer. Dolayısıyla Layer zero üzerinden de bu işlemi yaptığımı onaylamış oluyorum. Delivered falan diyor, iletildi diyor. İletildi de zaten çok kısa sürede iletiliyor bu işlem. Ee, buradan da scan'dan da işleminizi kontrol edebilirsiniz. Bu SushiSwap'ta yaptığınız işlem. Bu ikinci sitemizde. Gelelim üçüncü işlemimize. O ne arkadaşlar? O da Aptos Bridge. Biliyorsunuz Aptos'u yapanlar zaten bu adamlar. Ee, dolayısıyla e, bakın Layer zero Network yazıyor zaten. E, dolayısıyla Aptos Bridge'i de kullanmak önemli olabilir. Yarın öbür gün bir airdrop atarlarsa diye. Aptos Bridge sayfasına giriyorsunuz. Transfere geliyorsunuz. E, burada ben mesela elimde Arbitrum yine Ethereum olduğu için Arbitrum'u seçtim. E, daha sonra aşağıdan da Aptos'u seçtim. Aptos için kullanabileceğiniz <clears throat> şunu disconnect diyeyim. E, cüzdanlar var. Sizde bir cüzdan var mı bilmiyorum. Aptos'u kullandınız mı hiç bilmiyorum ama bunlardan biri varsa herhangi birine köprüleme yapabilirsiniz. Buraya da o cüzdanı bağlayarak. Ben e, Aptos'u Petra'da kullanıyorum. Petra Wallet. E, bu da çok kolay kullanımı olan bir wallet. Onu göstereyim. Ha, kapanmış. Neyse şimdi şifreyi yazmayacağım. Aynı MetaMask gibi bunu kuruyorsunuz. Çok basit bir işlemi var. MetaMask gibi kuruyorsunuz. E, sonra size bir e, şey veriyor buraya. Ne derler? Hmm. Adres veriyor. MetaMask adresiniz gibi bir adresiniz oluyor Petra Wallet'ta da. Şimdi burada transferi yapmak için yukarıda Arbitrum'u, aşağıda Aptos'u seçip V E T gönderebiliyorsunuz. Fakat yine bir problem daha çıkıyor. Ee, tamam elimizde Arbitrum var. Arbitrum fee'sini ödeyecek kadar Ethereum'umuz da var ama Aptos'ta Aptos'umuz yoksa e, dolayısıyla Aptos'ta alıp Petra Wallet'a göndermek gerekiyor. Çünkü oradan da bir e, gaz kesiyor, bir fee ücreti kesecek. Onu da ben yine gelip e, göstereyim size şuradan. sıfır nokta kırk dokuz şey sıfır nokta kırk Aptos'u e, Petra Wallet, yalnız yanlış adrese göndermeyin. Petra Wallet adresinize gönderin ya da işte Aptos'ta hangi cüzdanı kullanıyorsanız ona gönderin. MetaMask'ınıza göndermeyin yanlışlıkla.
E, bu şekilde buradan gelip e, yine ben Binance'ten alıp Aptos'u e, geldim. E, Petra Wallet'a attım ki fee'leri ödeyebileyim diye. E, bunları yaptınız, geldiniz zaten şu transfer kısmına tıkladığınızda bu sayfa açılıyor. <clears throat> Bakın burada da benim zaten gösteriyor yaptığım complete diyor. sıfır nokta bir sıfır sıfır bir Ethereum'u gittim Aptos'a attım. E, birkaç hafta sonra da bu sefer Aptos'tan e, Ethereum'a geri atacağım Arbitrum ağına gibi gibi bu platformu da kullanmış olacağım. Ne kadar çok işlem yaparsam dediğim gibi e, şansımı arttırıyorum derken bir sigara bile sönmüş. Onu da yakalım. E, üçüncü sitemiz de bu arkadaşlar ve son siteye geçelim. Dördüncü siteye. Mugen Finance. Mugen mı? Müge mi? Artık neyse öyle bir finance sitesi arkadaşlar. Bu da yine e, Layer Zero'yu kullanan e, bir site. Zaten hatta şöyle home kısmına geleyim arkadaşlar. Bayağı göreceksiniz. <laughs> Ana sayfayı bile <clears throat> birlikte mi hazırlamışlar? Ne yapmışlarsa artık. E, bayağı aynı tonda, aynı yazı fontları vesaire kullanan bir site Mugen Finance. Buna geldiğinizde aşağıya indiğinizde bakın şurada deposit, cross chain swap falan filan diyor. Birine tıklayın, aynı yere gidiyor. Şimdi buraya deposit yapabilmeniz için U S D C sadece deposit ettiriyor bu buraya. Ee, tabii onu nasıl alacaksınız? Şurada bakın swap kısmı var. Swap kısmına geldiğinizde Arbitrum One'daki Ethereum'unuzun bir kısmını U S D C'ye çeviriyorsunuz. Ben yaptım bu işlemi. Hatta birkaç tane çevirme işlemi yaptım. Hani daha fazla kullanmış olayım diye. İleride birkaç hafta sonra bir- biraz daha kullanacağım burayı. Geldim buradan önce swap yaptım. İşte U S D C'mi aldım. Sonra geldim şu deposit kısmına elimdeki U S D C'yi deposit ettim falan. Burada da stake kısmı var. Bunu da M G N token istiyor. O işe girmedim açıkçası. İstiyorsanız siz girebilirsiniz. Ben buraya bir stakelemedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Burada sadece swap ve deposit'i kullandım. Haberiniz olsun. E, bu da yine Layer Zero'yu kullandığı için e, doğal olarak bu siteyi de kullanmanızı öneririm. E, anlattığım dört tane site var şimdilik. Yarın öbür gün yeni siteler çıkar. Yeni bir şeyler olursa, e, benim de gözümden kaçmazsa yine videolaştırırım bunu. E, ama e, genel anlamıyla anlatabileceğim e, bu Layer zero ile ilgili yapmamız gereken işlemler bunlar. E, siz de yine daha bilgilisinizdir, daha çok işlem yapmışsınızdır. Bir öneriniz falan filan varsa arkadaşlar aşağıda yorumlara yazın. E, biz de oradan bakıp e, eksik yerlerimiz varsa tamamlayalım. Aklınıza takılan bir şey olursa sorarsınız. Klasik kanalı beğenin. E, arkadaşlar şu izlenme izlenme biraz artsın ya. Biraz biz de motive olalım. yirmi dakika video çekiyoruz burada. E, bir beğenin, bir yorum atın. E, ananızın telefonunu alın, oradan beğenin. Babanızın alın, oradan beğenin. Bir şeyler yapın yani arkadaşlar siz de. Ee, geçen daha yeni yetmiş beş bin T L'cik kazandık. Eğer beni izliyorsanız, izlediyseniz, ha benden değil başkalarını da izleyip kazanmış da olabilirsiniz ama sadece beni bile izliyor olsanız ee, az para değildi. Ee, bunun hatırına biraz beğeniler, yorumlar olsun. Kanalda da aktiflik olsun.
Ee, şimdilik bu videoluk da bu kadar. Ee, görüşürüz. Dediğim gibi bununla ilgili birkaç tane daha proje var böyle. Onları da videolar, videolarını çekeceğim. Her neyse, haydi görüşürüz.